Merhaba, bu videoda dönem projem için yaptığım web sitesinin sunumunu yapacağım. Öncelikle kullandığım içeriklerin responsive ve mobil uyumlu olduğunu belirtmek isterim. Ana sayfada öncelikle görülen bir slider var bu şekilde. Daha sonra burada çeşitli turların listelendiği bir alan var. Burada son eklenen turlar otomatik olarak gelmekte. Daha sonra hakkımızda sayfasında bir fotoğraf ve bir yazı olduğunu görüyoruz. Kategoriler sayfasında veri tabanından gelen çeşitli açıklamalar bulunmakta. Kategorilerimiz kısmından seçtiğimiz bir kategoriye ait turları listeleyebiliyoruz. Yurt içi turlarında sadece Aydın turu varmış. Buradan daha fazla diyerek içerik detayına gidebiliriz. Daha sonra tatil fırsatları sayfasında yine çeşitli turların listelendiği bir slider kullandım. Buradan daha fazla butonuna basarak veya aşağıdan bir tur seçerek içerik detayına gidebiliriz. Buradan bir tur seçiyoruz. Resmin altında admin isterse şehire ait bir açıklama ekleyebilir. Sağ tarafta ise tura ait detaylar görünmekte. Detaylar, şehir gidiş dönüş tarihi, başlangıç fiyatı ve otel bilgisi. Tur şirketinin otel ile anlaşmalı olduğunu varsayıyoruz. Bu tura rezervasyon oluşturmak için tıklayalım. Burada tur seçimimiz ve aşağıda yetişkin ve çocuk sayısı seçenekleri var. Burada yetişkin seçimi yapmadan kayıt olmayı engelledim. Şu şekilde gösteriyorum. Daha sonra buradan seçimimizi yaptıktan sonra çocuk ve yetişkin sayısını seçelim. Burada otomatik olarak bu fiyat bir JavaScript koduyla hesaplanmakta. Buraya bir not ekliyoruz. Bu bir nottur diyelim. Daha sonra bunu kaydediyoruz. Rezervasyon oluşturuldu diye bir mesaj geliyor. İletişim sayfasına gidelim. İletişim sayfasında ise sayfanın adminine gönderebileceğimiz bir mesaj kutusu bulunmakta. Burada otomatikman bu adrese gidiyor mesaj. Bir mesaj gönderelim. İletiniz gönderildi mesajı. Daha sonra kullanıcı paneline geliyoruz. Bunun için bir navbar kullandım. Kullanıcı kendi rezervasyonlarını burada görüntüleyebiliyor. Az önce oluşturduğumuz rezervasyon buraya gelmedi. Çünkü öncelikle bunun adminin onaylaması gerekiyor. Daha sonra mesajlarım kısmından gelen kutusu ve gönderilen kutusundan kullanıcı gönderdiği mesajları ve kendine gelen mesajları görebiliyor. Az önce gönderdiğimiz mesaja bakalım. Burada konu mesajı ve içerik mesajı bu şekilde geliyor. İsterse bu mesajı silebilir. Daha sonra çıkış yapmak isterse buradan çıkış yapabilir. Çıkış yaptığı zaman ana sayfaya yönlendiriliyor. Çıkış yapmış haliyle rezervasyon ve iletişim sayfasını göstermek istiyorum. Burada burayı tıklayarak giriş yapınız diye bir yazı geliyor.
Rezervasyon oluşturmak istersek de burada lütfen giriş yapınız diye bize bir bildirim geliyor. Şimdi admin paneline gidelim. Login'den admin kısmına giriyoruz ve admin girişine gidiyoruz. Burada adminin kullanıcı adını kontrol ettiğimi göstermek için öncelikle şifre girmeyeceğim. Bu şekilde yanlış bir şifre girdiğimiz zaman bizi sayfaya yönlendirmiyor. Şifreyi giriyoruz. Şifreyi girdiğimiz zaman öncelikle admin panelinin girişinde bize böyle bir istatistik sayfası karşılıyor. Buradaki her bilgi dinamik olarak geliyor. Daha sonra burada kategorilere ait tur sayısını listelediğim bir pie chart var. Bunu yine JavaScript ile gerçekleştirdim. Rezervasyonlar kısmında burada onay bekleyen rezervasyonlar admin paneline geliyor. Burada admin reddedip onaylayabiliyor veya detaylarını görüntüleyebiliyor. Detaylarına gidelim. Detayları bu şekilde. Onayla kısmından buna bastığımız zaman tur onaylanmış oluyor. Bunu onaylayalım. Bunu da reddedelim. Daha sonra buradan tüm rezervasyonları görüntüleyebiliyor. Az önce onayladığımız rezervasyon buraya geldi. Kategoriler sayfasına geldiğimiz zaman admin burada kategori ekleme, güncelleme ve silme işlemleri yapabiliyor. Bir kategori ekleyelim. Adını deneme yapacağım. Fotoğrafları internetten çekiyorum. URL'sini alıyorum. Çünkü veri tabanına fotoğraf olarak eklediğim zaman çok büyük bir alan kaplayacağı için projemi yavaşlatacağını düşündüm. Kaydettiğimiz zaman kategori başarılı bir şekilde eklendi bildirimi geliyor. Daha sonra kategorilere bakıyoruz. Burada kategorinin eklenmiş olduğunu görüyoruz. İstersek bu kategoriyi buradan güncelleyebiliriz. Deneme değil de başlığını D yapalım. Güncelleyelim. Daha sonra buradan kategori adının güncellendiğini görebiliriz. Silme butonuna tıkladığımız zaman silmek istediğinize emin misiniz diye bir mesaj geliyor. Vazgeçersek silmiyor. Eğer sil dersek de o kategoriyi siliyor. Daha sonra turlar kısmında da yine aynı şekilde tur paketi ekle, sil, güncelle ve görüntüle işlemleri yapabiliyoruz. Görüntüle dediğimiz zaman o turla ilgili bütün detayları burada görüntüleyebiliyoruz. Başlık olarak, tur başlığı olarak turları aratabiliyoruz. Buradan bir deneyelim. Tarih yazalım. Tarihin şehri Mardin bize geldi. Tur paketi ekleyelim denemek için. Bunları yine deneme yapacağım.
Bu şekilde kaydediyoruz ve tur başarıyla eklendi diye bir bildirim geliyor. Daha sonra eklediğimiz turu buradan görüntüleyelim. Bu şekilde geldi. Bu turu siliyoruz. Yine aynı şekilde kategorilerde olduğu gibi. Daha sonra hakkımızda sayfasından burada sadece güncelleme işlemi yapılıyor. Burada açıklamayı veya fotoğrafı güncelleyebiliyor admin. Mesajlar kısmında ise kullanıcının gönderdiği mesajlar admin sayfasına geliyor. Admin'in mesaj gelen kutusuna geliyor. Burada tarihe göre sıralanıyor. Az önce gönderdiğimiz mesaja bakalım. Bu şekilde geldi. Daha sonra gönderilen mesajları da burada aynı şekilde listeleyebiliyor. Bu mesaja cevap yazabiliyor. Mesajımız gitti. Gönderilenler kutusuna da düştü. Daha sonra bunu isterse silebiliyor. Bu şekilde. Sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.